Hepiniz toplantıya hoş geldiniz. Malum bugünkü konu çocuk istismarı ile ilgili bir seminer ve günden güne dünyada olduğu gibi Türkiye'de de önemi artan, her geçen gün daha kıymetli hale gelen bir konu. Aslında işin özüne baktığımız zaman e, spesifik de bir konu. Belki daha önce birçoğumuzun karşılaşmadığı yahut e, ihtiyaç duymadığı, yani bununla ilgili e, bilgiye ihtiyaç duymadığı bir konu. Malum günümüzde e, hukuk özellikle çok özelleşmeye başladı. Daha çok özel hukuklar, özel hukuk dalları gün geçtikçe gelişmeye başladı. En başta insan haklarına paralel olarak bunun devamında hayvan hakları, doğanın hakları gibi haklar gelişirken e, son dönemlerde özellikle basından, e, yazılı basından, görsel basından da takip ettiğimiz üzere çocukların hakları ile ilgili de bir takım e, gelişmeler var. Artık e, hukuk bu konuya çok önem veriyor. Çünkü e, toplumda dezavantajlı grupları oluşturan e, önemli bir kesim çocuklar. Çocuklar e, normal bir insan gibi e, değerlendiremiyoruz onları. Onların özel bir konumu var. Savunmasız oldukları için yahut kendi kendilerine tabii karar veremiyorlar. E, bu sebeplerden dolayı e, bunları ilgilendiren alanlarda da açıkçası e, hassas olmak durumunda oluyor devlet ve tabii biz de bu konuda özellikle hassas oluyoruz. Bugünkü konumuz çocukların istismarı. Özellikle bu istismar içerisinde çeşitli istismar e, yöntemleri var. Yani uygulanan istismarlar var çocuklara. Bunlar e, baskıdan, şiddetten, aşağılamadan tutun cinsel istismara kadar gidiyor. Özellikle cinsel istismar da son dönemlerde e, demin söylemiş olduğum gibi sıklıkla gündeme geliyor. Bunu özellikle televizyonlarda görüyoruz. E, çocuklara uygulanan cinsel istismar. Bu nasıl olabiliyor? E, ailenin en yakınından, yani aile içerisinde ensest dediğimiz e, ilişkiden en yakından aile içerisinden başlamak üzere e, toplumun çeşitli yerlerinden çocuğa e, baskılar olabiliyor. Bu bazen aylarca, yıllarca sürebiliyor. Bazısı bunların açığa çıkıyor, bazısı gizli saklı kalıyor. En sıkıntılı olan, en çok bizi e, yaralayan konu da bunların e, bir sistematik olarak baskı uygulanıp e, öylece kalması. Bunların ortaya çıkarılamaması. Bizi en çok üzen nokta bu. İşte bu noktada demiş olduğum gibi e, özel önemi olduğu için bu konunun, çocukların da özel korunması gereken grupların içerisinde yer aldığı için çocuklar, biz özellikle bu konuya e, değinmek istiyoruz. Bu konu hakkında ilçemizde görev yapan e, önemli kişiler bilgi sahibi olsun istiyoruz. Çünkü konu içeriği itibariyle de hassas bir konu. İçeriği itibariyle de hassas bir konu.
Bundan dolayı uzman arkadaşlarımız Kars Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden geldiler, psikolog arkadaşlar, onlar anlatacaklar konuyu. Çünkü asıl bu konuyu en iyi bilenler de onlar. Biz bu konuyla ilgili olarak ilçede, köy ve merkezde görev yapan tüm öğretmenlere bir eğitim verdik semineri Cuma günü. E, oldukça da yararlı geçti. Seminer sonrasında e, çeşitli sorular sordular. E, arkadaşlarla görüştüler, psikolog arkadaşlarla. Belki hiç bilmedikleri yahut gündelik yaşamın içerisinde gelip kaybolan bazı şeylerin farkına vardılar. Ki o semineri ben de dinledim. Hakikaten güzel ve faydalı bir seminer oldu. Aynı şekilde biz bunun devamında e, bunu ilçemizde özellikle görev yapan e, köylerde ve en uçta diyelim taşranın en uç noktasında imamlar var. E, imamlara verelim dedik. Yine aynı şekilde bizim e, taşranın en kılcal damarlarına kadar ulaşan e, polis asker var. Aynı şekilde bunlar önemli gruplar içerisinde. Ve bir de e, işte Sosyal Yardımlaşma Vakfı memurları, diğer memur arkadaşlar var. Dolayısıyla yani günlük hayatın içerisinde vatandaşla en fazla iç içe olan gruplar e, burada bizim birinci hedefimiz bu konuyla ilgili bilgilendirilme açısından. Çünkü onlar en fazla hem ailelerle muhatap oluyorlar hem de gözlemleme imkanı buluyorlar çocukları. E, bu noktada arkadaşlar kafanızda şunlar olabilir. E, zaten arkadaşlar onları da giderecek. Zaman zaman bu istismar olayları hani bizim burada olmaz yahut işte bizim yerimizde olmaz diye düşünmemek lazım. Çünkü en fazla bu işler kırsalda gerçekleşiyor. Yani burada vardır demiyorum ama en fazla olan yerler kırsal kesimler. Bunu tabii tespit etmenin bazı yöntemleri var, yolları var. Arkadaşlar bunları söyleyecekler size. Bunun yanında arkadaşlar şüphelenilen vakalara nasıl yaklaşılması lazım? Bu konu önemli. Bir diğer nokta, belki bu konuyla ilgili daha önce tecrübesi olan, yaşayan e, yahut e, o yaşadığı anda ne yapacağını bilmeyen arkadaşlar var. Onlara da bir ışık tutacak bu konu esasında bugün. Bunun yanında kafanızda şöyle bir şey olabilir. Böyle bir vakayı tespit etsek, böyle bir vaka önümüze çıksa, biz de bunu gereken yerlere bildirsek, acaba bu noktada e, başımıza bir sıkıntı gelir mi? Yani başımıza bir sıkıntı gelir mi derken, böyle bir vakanın gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak o kişi çocuğun ailesinden yahut çevresinden veya bu işte istismar olayını uygulayan kişilerden herhangi bir sıkıntı gelir mi? İşte bu konuda da yapılması gereken şeyler var.
Ee, arkadaşlar bu konuda bilgilendirecekler. Zaman zaman e, şöyle vakalar da olabiliyor. Yani bunlar da bir gerçek. E, istismar yıllarca uygulanıyor belki ama e, hiç gündeme getirilmiyor. Neden getirilmiyor? Baktığınız zaman ya memur e, bulunduğu yerde rahatını bozmamak istiyor. Tamam mı? Keyfim bozulmasın diyor. Yerleşik bir düzenim var diyor. Ya ondan dolayı göz yumuyor. Yahut e, mahalle baskısı dediğimiz olay. O yerdeki işte baskıdan çekindiği için e, bu konuyu es geçiyor. Yahut görmemezlikten geliyor. Bu ikisi de çok sıkıntılı ve e, özellikle üzerinde durulması gereken nokta. İşte bu anlamda arkadaşlarımız e, yine size bilgilendirme yapacaklar. Yani ben e, çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yarım saat sürmüyor bu seminer. Yarım saat boyunca e, dikkat kesilip bu konuyu iyice dinlerseniz çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, buradan sonra tabii insanlar burada aldıklarını, öğrendiklerini e, mümkünse paylaşsın. Yani bu konuda bilinç, e, bilinçlendirme faaliyeti yapmak önemli, farkındalık oluşturmak önemli. Çünkü bu konu söylemiş olduğum gibi çok özel bir konu. Herkes es geçerse belki doğrudan bizi ilgilendirmiyor ama demiş olduğum gibi toplumun önemli bir kısmını, çocukların haklarını ilgilendiriyor. Bunlar da çoğu zaman korumasız. Zaten istismar uygulayan kişiler korumuyorlar. Korusaydı öyle olmazdı. Bu noktada da işte iş bize düşüyor. İşin e, mahiyeti, özeti bu. Dolayısıyla arkadaşlar ben e, Kars'tan gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Daha fazla sözlerimi uzatmayacağım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.